Tam bundan seksen dokuz gün önce dönel kavşağın temelini attık. Şu anda iskelet kısmı, betonarme kısmı bitmiş durumda. Çevre düzenlemesi, kaldırım çalışması ve sadece asfalt çalışması kalmıştır. Bunlar bittiği zaman dönel kavşağın üst kısmını da trafiğe açmış olacağız. Batı Antakya ile yeni açılan, yine Batı Antakya'nın Amanos tarafındaki resmi kurumları, yeni yerleşim yerlerine açılan yerleri ve bizim Expo'ya giden önemli bir kavşak noktasında bu döner kavşağı yaptık. Hatay'da en çok problem yaşadığımız maalesef yollarımızın darlığı ve yollardaki araba sirkülasyonunun fazla olmasıydı. Çok büyük bir çevre yolumuz var ama maalesef bu çevre yolumuz ekonomik ömrünü tamamlamış ve sabahları özellikle mesai sonrası da çok yoğun bir trafikle karşı karşıyaydı. Bu trafiği rahatlatmak için bu döner kavşağı yaptık. Daha önceki kavşakların hemen hemen çoğunda birbirini kesişen yollar vardı ve arabalar birbirini beklemekte, beklemekle zorunlu hale geliyordu. Bu kavşakta hiçbir araba birbirini beklemeyecek. Bu akıllı kavşaktan geçenler hiçbir zaman trafiğin durduğunu görmeyecekler. Bu çevre yolu karayollarına ait. Maalesef çevre yolunun kesiştiği birçok noktada trafik keşmekeş olmakta ve trafik sirkülasyonu kesintiye uğramaktaydı. Ve bunu biz mecburen yapmak zorundaydık. Karayollarından izin alarak, bütün projeleri onaylatarak onların da oluruyla bu köprü, köprülü kavşağı kendi imkanlarımızla yaptık. Büyükşehir olduktan sonra beşinci katlı kavşağımızı yapmanın onurunu taşırken yirmi yedi tane de büyük köprüye imza atmış durumdayız. Hatay'ın altyapısı her noktada müthiş eksikti, müthiş es-, eskiydi. Biz bunların eski olanları yenilemek, olmayanları da yeniden e, sıfırdan yapmak çabası içerisindeyiz. Özellikle Antakya ve Defne içerisinde birçok e, altyapıya imza attık. Kanalizasyon, içme suyu şebekesi, doğalgaz, telekom, TEDAŞ çalışmaları. Ama şu anda ortalama bir sekiz ay daha sıkıntımız var. Bu sekiz aylık sıkıntı bittiği zaman içme suyu şebekemizin geri kalan kısmı da bitecek. Ve bu hep sıkıntı çekip hep şikayet ettiğiniz yolların asfaltını, kaldırımlarını da bitirmiş olacağız. Özellikle Antakya Defne'deki hemşerilerimiz bu konularda şikayet etmeyi bırakacaklardır diye düşünüyorum. Bütün bu eziyetleri hemşerilerimizin refahı, hemşerilerimizin konforu ve çocuklarımızın geleceği için yapıyoruz.